Sessizliğinde ışık yakmış. Gökler bugün ışıkları zamana ışık olmuş, kodlamış. Bugün yaşam ilme varmış ve o ilim yaşamsallaşmış. Bugün rüzgar esmiş yüreklerde, kökler yerlerinden oynamamış. Bugün kalbin esrarında yüreğin sesi yaşam olmuş, yaşama kök salmış. Bugün köklerde güç, güçte hak olan tahtın has ışığı yaşamla insana varmış. Bugün zaman okyanusun derinliklerinde ışık yakmış ve o ışık her birimizin ilminden ışığa kayıtlanmış. Bugün burası kutsal bir ışıkla yanarmış. Beş bir olduğunda bir bütünde ışık olur, insanlaşan zamanın ışığını yakarmış. Her bir can cihanın ışığıyla yanarmış ve her bir yanan ışık cihanda hak olan can olduğunda o can ismiyle yaşarmış. Bugün buraya ismi kelam olan insanı canlar çağrıyla çağrılmış. Gelen yüreğine inmiş, inen yüreğinden bilmiş ve her bilen biliş olup dillendiğinde insan sesiyle yaşama inermiş. Biz bugün Elham-ı Kebir'in aşk olan sayfalarından gül kokularıyla aşka daldık. Biz bugün kelam-ı tevhid olan yücelerden ışığa vardık. Biz bugün insanın insan olduğu an tahtında sayfalarda ışık olup yanardık. Gözüm, özüm, sözüm. Ha, insanmış ya, olmuş o öz, gözüm. Kapkara bir sayfa ışıkla yıkanmış ve yıkanan insanmış, varan insanmış. Ve varan vardığı yerde var olup varlığı yaşamla andığında, andığı insanın an tahtında yanan ışıkmış. Canlar, bugün burada yoğun bir çalışma ışık yakar. Bugün burada Meclis-i Kelam yolcuları kelamın ilminden hakta has olan ışıkla yanar.
Canlar, yerin ilmi göğü beler mi? Gök yerde kelamken o bebek dünyaya nur olur iner mi? İndi. Rahim bugün ışık verdi ve o rahmi Rahman olan Hak'la dilledi. Doğum kutsaniyetin ışığının kendisiydi. Ağaç ilmini yeşeren otta dillerdi ve ot dillenirse toprak bilip biliş olur yere inerdi. Bugün yer küreyi ısıtıyoruz. Bugün soğuk ve biz o soğukta ısınıyoruz. Bugün kar yağacak dediler yücelerin yüreğine ve yüce der ki yüreğim yaşamın evi, benim evim yuvam, yuvam yanar. Sobaya odun attık, insana har kattık ve biz bugün yananı yakmadık, yakanı yaktığı ışıkta ışıkla aydınlattık. Ay olduk, kelama durduk. Güneş olup yaşama doğduk. Biz bugün bizden bize durduk. Meclisi kelam dediler ismimizin aşıkları. Leylaklar ışık yakmış dediler, sümbül olmuş kelamı. Mor sümbüller insana aşk olup vardı mı? Vardığı yerde Alp Er Tunga ışık olup parladı mı? Kökümde ışık yanar, toprağın ilminde insan kanar. Sümerolojik bir çalışma dediler ışığa ve dedik ki ilmini tahditsiz zamanların ışığıyla indiren varsa dünyaya, o dünya doğumdur, kutsal olan ananın ışığında. Ana, anayı bilir. Ana anayı yüreğinden bilir. Kokusunu duyar, ona yüreklenir. Ve ana anayla ışık olduğunda ata anada doğan güneştir. Hana, bilir misiniz? Ana, Hana'da doğar, Hena'da büyür. Canlar, bir yolculuk var bu akşam. Olimpos'un sırlarına iniyor insan. Hera, ışık olmuş, dilleniyor.
Yengeç, bilir misiniz? Denizler aşığı. Kabuklarının ardında ışık kayıtları saklıydı. DNA sarmallarını bilir misiniz? Her bir sarmal ışık ışık ışırdı. Ve insan her ışıkta ışıdığında yaşam kitabı açar, o kitap insandı. Yaşam mı insan, insan mı yaşamdı? Canlar, okült bilgeliğin ışığı yandığında zamanda, o zamanın ışığı insanı yaşamla insan olan sayfaya ışık olup kodlar. Bugün burada Tot'un bilgeliği ışık yakmış, görür müsünüz? Tot yaşammış, bilir misiniz? Ve bugün kelam burada kitap olup açılmış. Yahu okunan insanmış. Yüreğiniz sizden öte bir sizde mi yaşarmış? Yahu gerçeğin ötesinde gerçek, o gerçeğin ötesinde gerçek ve o gerçeğin ötesinde gerçek varmış. Doğru, yanlış derlermiş ya. Doğru yanlışta hak olduğunda hak olan yanlışı da doğruya ışık olup kodlarmış. Yaşamda örümleme yapılırmış. Siyah beyaza, beyaz siyaha, beyaz siyaha, siyah beyaza. Kimi der ki siyah varmış, beyaz varmış. Yahu siyah de beyaz da bir olan ışıkta yaşarmış. El ele tutuştuğunda dünya zaman sırrını insana açarmış. Bugün burada gezegensel bir ışık yanmış. Gezegen nedir bilir misiniz? Gezegen gezgindir ve insan o gezginin dillendiği ışıkta filozofik bir çalışma yapabilir. Can, insan öğrenir. Cesaret eden dillenir. Biz ona yola çıktı can, yürüyor deriz. Ve hak olan biliş olur, dillenir. Biz ona Aristo ışığını yakmış, yaşamı ışıkla yıkıyor deriz. Ve Thales gelir, su olur, akar.
Ve canda ışık canla yaşar. Pisagor ilmini bizden bize kayıtlar. Sayılar ışıktır be canlar. Birin ilminde hak olan taht yaşar. İkide insan kelamla ışığı kayıtlar. Üçte tahditsiz zamanların ışığı var. Ve dört, bilir misiniz? Yürek zamanların ışığıyla yanar. Beşte hak olan sayfa has ışıkla yaşama doğar. Altıda ilmin Kur'an'ındaki o yüce ışık var. Yedi, yol olan yaşamda insan olup var. Erenlerin erdiği yüce sayfanın ışığıyla yanar. Sekizde sonsuz olan insan var. Karnında bebeği yaşama doğar. 9, Nuhlar Kur'an'ıdır yaşamda ve o Kur'an sayfa sayfa ışık yakar. Yok canlar. Tufan kopacak dediler. Dedik ki yahu yürek koptu. İşte şimdi ışık yaşama doğdu. Onun ilmini dillerdim, dillerim, dillersiniz. 10, bir olan ışığın bütün olduğu yerdir. İnsan anada ışık yakıp atada kelam olduğunda işte o ışık kelamın ışık yaktığı düzendir. Sistem, nizam, düzen. Oy anam, yıkandık yahu. Oy canım, aktık yahu. Ey oğul, olduk yahu. Derim ki, aha ve demektir ki, oh işte bu, ah ya işte, oh işte bu, şimdilik, aha şimdi.